Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rumları tedirgin eden Türk bayraklı gemi Türkiye'ye ait olmadığı ortaya çıktı. Bakın kiminmiş. Değerli izleyenler, Patronlar Dünyası'nda yer alan habere göre Rumlar Türk bayraklı gemi korkusu yaşadı. Limasol limanına yanaşan Türk bayraklı geminin akaryakıt aldığı açıklandı. Rum Radyosu'na açıklamada bulunan Rum Yönetimi Denizcilik Bakan Yardımcısı Marina Hatsimanoli, geminin yan kısmında devasa bir bayrak olduğunu ve bunun bölgede tedirginlik yarattığını hatırlattı. Rum Bakan geminin Lübnan bandıralı olduğu bayrağa rağmen Türk olmadığını açıkladı. Rum Bakan geminin geçen yıl bir Türk şirketten alındığını, bayrağın da o dönemden kaldığını söyledi. Hatsimanoli, söz konusu geminin sadece yakıt ikmali amacıyla Limasol'a demirlediğini ve Lübnan'a yolculuğuna devam ettiğini belirtti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.